Türkiye ihracata son sürat devam ediyor. Toplam 6 gümrük kapısından günde ortalama 5380 tır çıkış yaptı. Tır trafiği son 4 ayda %17 arttı. Aylık 120 bin tır, yıllıksa ortalama 1,5 milyon tır ürün dünyanın çeşitli noktalarına taşınıyor. Salgınla birlikte Avrupa'nın da Türkiye'den siparişlerini artırması da tır hareketliliğini yükseltti. Sadece bir sınır kapısından yapılan ihracat 1 milyon adedi aştı.
Cumhuriyet tarihinde bir ilki yaşadık biz bu yıl Aralık ayında. Murat Bey Gümrük Müdürlüğü'nün ihracat rakamının 1 milyon adedi aşması söz konusu oldu. Bu şu anlama geliyor. Bilge sisteminde Gümrük Ticaret Bakanlığı bir güncelleme yaptı ve artık bütün Türkiye'de eş zamanlı olarak tescil numaraları 8 haneye çıkartıldı. Bu da gösteriyor ki pandemi sonrası dönemde Türkiye ekonomisinin ihracat sayıları ve ihracat rakamları her gün bir parça daha artarak ilerlemeye devam ediyor.
Günlük giriş çıkış kapasitesi 2200 olan Habur sınır kapısı 3 Aralık'ta günlük 4327 tır geçişiyle zirveye çıktı. Avrupa'ya açılan Kapıkule'de ise sadece 3 Aralık'ta tır yoğunluğu Eylül ayına göre %11,4 arttı. Günlük 1376 tırla 1250 olan iş hacmi aşıldı. Sarp sınır kapısı ise günlük 721 tırla kapasitesinin 3 katına çıktı. Bu sayıyla bugüne kadar gerçekleşen en yüksek tır geçişine ulaşıldı. Karayolu ticaretinin artmasında deniz ticaretinde pandemiyle birlikte başlayan kriz ve navlun fiyatlarının artması etkili oldu. Taşıma hizmeti karşılığında ödenen bu ücretler 2000 dolardan 20 bin dolara kadar yükseldi. Ayrıca konteyner krizi de karayolu taşımacılığını zorunlu hale getirdi.
Süveyş kanalı geçişinde bir geminin yan dönmesi nedeniyle uzun süre hat kilitlendi. Otomatikman bir konteyner kıtlığı yaşandı ve konteyner kıtlığı yaşanması demek navlun fiyatlarının deniz yolunda yukarıya doğru ivmelenmesi anlamına geldi.